PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Ekranları başındaki değerli futbol severler, herkese merhabalar. Türkiye'nin en çekişmeli derbilerinden biri olan Galatasaray Beşiktaş derbisinde ben Deniz Arda Emin Zevkliler maçın anlatımında sizlerle olacağız. İki büyük kulüp, iki ezeli rakip bugün burada metropol şehir İstanbul'da kıyasıya kozlarını paylaşacak. Maça ilgi büyük, stadyum atmosferi gerçekten harika. Dostluk maçı olmasına rağmen tribünler çok coşkulu değil mi hocam?
Taraftar dediğin on ikinci adamdır Arda. Bak işte adamlar ne güzel takımlarına sahip çıkıyorlar.
Kesinlikle katılıyorum. Bir dostluk maçı olmasına rağmen gerçekten muhteşem bir atmosfer var diyebiliriz. Maç başladı.
PES FIFA Global iyi seyirler diler.
Abdülkerim Bardakçı. Nelson ileri uzattı. İyi karşıladı rakibini. Ali Montero öne doğru uzatıyor. Kerem. Rozier orada iyi pres yaptı. Kaptı topu, top el değiştirdi şimdi. Vücudunu da koydu orada. Gedson Fernandes. Şimdi Weghorst. Weghorst. Öne gitti, gol! Gol oldu, gol geldi. Gol geliyor. Kara Kartallar golü buluyor değerli izleyiciler. Beşiktaş golü buldu. Siyah beyazlarda müthiş bir sevinç var. Aradığı golü buldu Beşiktaş. Ali top öyle bir noktaya gitti ki kalecinin de bu vuruş karşısında açıkçası yapacağı çok da fazla bir şey yoktu desek yanlış olmaz değil mi hocam?
Evet, bu tarz şutları kalecilerin çıkarması gerçekten zor. Güzel bir gol oldu.
Evet, bakalım kalan dakikalar neler getirecek.
Beşiktaş açılışı yapıyor. Skor bir sıfır. Evet hocam, bir sıfır oldu.
Evet, bu gol maçı şimdi daha keyifli hale getirebilir.
Weghorst. Pas atacak. Şut şansı. Kerem pasını verdi şimdi arkadaşına. Pozisyonu kovaladı orada. Topu kaybediyor. Ve bir kontra atak şansı şimdi.
Hızlı çoğalabilirlerse çok tehlikeli olabilir.
Şimdi tehlikeli olabilir. Zaniolo. Kaleci izin vermiyor. Tekrar köşe vuruşu kullanılacak. Şimdi kaleye vurdu. Kaleci de. Sağ boşluğu görüyor şimdi. Kerem Aktürkoğlu müthiş yükseldi. Gol! Gol oluyor, gol! Gol geliyor. Tribünlerde sevinç var. Gol anını yaşıyoruz. Sarı Kırmızılar tekrardan oyuna ortak oluyor. Pozisyonu çok iyi takip etti. Ve ayağına gelen bu fırsatı çok iyi değerlendirerek golü yazmayı başardı. Hocam ne diyorsun?
Güzel bitirdi, güzel bir goldü Arda.
Güzel bitirdi gerçekten. Evet, heyecan sürüyor. Her an her şeyin mümkün olduğu muhteşem bir mücadele izliyoruz değerli futbol severler. Şimdi Gezal. Araya girdi, kaptı topu. Korner. Kalecinin hamlesi. Icardi. Şimdi Kerem. Kanada oynadı.
Doğrudan dışarı gidiyor top. Kaleyi bulmuyor. Saiz. Şimdi pasını aktarıyor. Şimdi Rozier. Raşit Gezal top istedi. Ona doğru şimdi. Bir kafa. Sonuçsuz kalıyor, olmuyor. Başarısız. Taç. Top el değiştirdi. Şimdi Weghorst. Bu yapılan müdahale, düdük geldi. Faul kararı çıktı. Şimdi N'Koudou. Nelson faul yaptı o pozisyonda. Orada bir top kaybı şimdi.
İyi müdahaleydi.
Bu dakikalarda fiziğe dayalı bir oyun görüyoruz sahada hocam.
Evet evet oyun sertleşti. Gayet iyi.
Sertleşti. Ersin topu ikinci bölgeye gönderdi. Şaşaboy. İleriye doğru açıyorlar şimdi topu o bölgeden. Sergio Oliveira. Galatasaray serbest vuruş kazandı. Şimdi Kerem. Dubois.
Vur oğlum.
Bir kafa. Kafaya yükseldi ancak olmadı.
Güzel bir fırsattı ama kaçtı.
Salih Uçan. Pas sağlam. Pası istediği gibi gitmiyor.
Lucas Torreira. Top kaybı. Rakibini takibi sürüyor orada. Orada bir omuz müdahalesi, ikili mücadeleyi kaybetti, topu el değiştirdi. Tayyip Sanuç ikili mücadeleyi kazandı orada. Mertens ileri uzattı topu. Tekrardan atak hazırlığı şimdi. Şimdi Rozier. Rozier pasını ileri doğru uzattı. Abdülkerim Bardakçı. Pasını aktarmak için uygun pozisyon arıyor. Icardi! İzin vermiyor file bekçisi. İzin vermedi. Şimdi Mertens. Şimdi Icardi. Zaniolo. Yer tutuyor kaleci ve hata yapmıyor. Kafayı vurdu. Dubois. Topu kime gönderecek? İyi yükseldi. Son vuruş etkisiz. Olmadı.
Bunları artık değerlendirmeleri lazım Arda.
Bu pozisyondan elleri boş dönüyorlar. Rachid Ghezzal. Dubois orada iyi pres yaptı. Kaptı topu, top el değiştirdi şimdi. Gedson golün asistini yapan isim. Saiz kanada doğru bir pas.
Oo, güzel gördü.
Taç. Evet, kaleci vuruşuyla maç sürecek. Sergio Oliveira. Kerem. Şimdi Mertens. Pas yerini bulmadı, el değiştirdi top. Mertens top kaybı yaptı. Tempo düştü maçta biraz. Tayyip Sanuç. Masuaku. Rakip topu bırakmıyor o noktada.
Oliveira sağ kanattan içeri doğru kat ediyor. Öne doğru gönderiyor. Tayyip Sanuç pasını verdi şimdi arkadaşına. Pas güzel. Faul'e maruz kalıyor. Sarı kart mı çıkacak? Hayır. Hakemden sözlü olarak bir uyarı geldi. Zaniolo. Şimdi pasını aktarıyor. Saiz geçmesine izin vermedi. N'Koudou. Kerem bir çıkış yaptı şimdi. Topla süratli. İyi top. Hakemin düdüğü ilk devreyi bitirdi. Ve ilk yarıda oldukça göze çarpan bir mücadele vardı. Gerçekten göz dolduran bir ilk yarı izledik. Güzel mücadele eden iki takım izledik. İki takımın da kazanmak adına büyük çaba gösterdiğini görüyoruz. Bakalım ikinci devrede takımlardan ne gibi taktiksel değişiklikler göreceğiz. Hocam ilk yarı için değerli düşünceleriniz neler?
İlk devre oldukça keyifliydi Arda. Umarız ikinci yarı daha iyi geçer.
Hocam ben de öyle düşünüyorum. Bakalım izleyip göreceğiz. Evet, bir bir. bir bir beraberlikle bitiyor ilk yarı. Karşılıklı gollerle tamamlandı bu devre. Bakalım ikinci yarıda bizleri neler bekliyor olacak. Beşiktaş düdük geldi. İkinci yarı başladı. Javi Montero başarılı kademede.
Çok yerinde bir kademe.
Şimdi kaleye vurdu. Oraya gitti, gol! Gol oldu, gol geldi. Gol geliyor. Galatasaray golü buluyor değerli izleyiciler. Sarı kırmızılar golü buldu. Çok büyük bir sevinç var sarı kırmızılı kafilede. Tribünlerde Ultra Aslan taraftar grubu inanılmaz sevinçli, inanılmaz coşkulu. Golü buldu Galatasaray. Çok denediler, çok aradılar ve sonunda aradıkları golü buluyorlar. Muhteşem bir geri dönüş hikayesi bu.
İstek ve azim ne oluyormuş demek ki Arda.
Evet hocam. Atılan bu golü tribünlerde ayakta alkışlıyor desek yanlış olmaz. Gerçekten güzel bir gole imza attı. Değil mi hocam?
Müthiş bir gol ya.
Evet hocam. Heyecan sürüyor.
Galatasaray gol arıyordu ve aradığı golü buldu. Şimdi Icardi. Şimdi Mertens. Şimdi Icardi. Icardi savunma bloğunu kıramadı o noktada. Hakemden düdük geldi, durdurdu oyunu, faul. Salih Uçan. Orada bir top kaybı şimdi.
İyi müdahaleydi.
Masuaku. Orta alanda güzel paslaşmalar, atak hazırlığı. N'Koudou. Top kaybı. Hata sürdürüyor. Kale önüne doğru fakat top dışarıda, korner. İyi yükseldi. İstediği gibi vuramıyor, fırsatı değerlendiremiyor.
İyi düşünmüştü ama olmadı.
Şaşa Boy. Abdülkerim Bardakçı. Dubois. Evet, heyecan dozu yüksek bir maç oluyor. Orada bir omuz müdahalesi, ikili mücadeleyi kaybetti, top el değiştirdi. Tayyip Sanuç orada iyi pres yaptı, kaptı topu, top el değiştirdi şimdi. Şimdi Icardi. Icardi. Baktı kaleye. Kaleci de. Javi Montero. Etkili bir pas. Icardi oradan şut çıkar mı? Topu kontrollü bir şekilde uzaklaştırıyor şimdi. İstediği noktaya gönderemiyor topu. Tayyip Sanuç. Karşılıklı top kayıpları var. Müdahale geldi. Köşe vuruşu. Ve gerçekleşiyor şimdi oyuncu değişikliği değerli izleyiciler. Saiz gelişi güzel bir şekilde topu uzaklaştırıyor o noktada. O noktada bir top kaybı. Kaleyi yokladı. Topu uzaklaştırıyor o noktadan.
Weghorst ileri uçta pas bekliyor. Pas geçmedi. Şimdi bir karşı atak hazırlığı. Dubois. Bir kafa.
Gol mü?
Topa istediği gibi vuramadı. Javi Montero. Tayyip Sanuç. Masuaku. Gedson Fernandes. Bir top kaybı orada. Salih Uçan. Şimdi Weghorst. N'Koudou. Pasını sola aktardı. Masuaku. Evet hocam. Kalan dakikalarda umut var mı sizce maça ortak olmaları adına?
Yani Arda, top yuvarlak, neden olmasın?
Kerem Aktürkoğlu. Hızlı çıkıyorlar şimdi takım halinde. Sağlam bir müdahale. Mata. Oyuncu değişikliği için işaret geldi şimdi. Yorgunluklar vardı. Bakalım bu değişim oyuna nasıl etki edecek?
Futbolcuların beden dili her şeyi anlatıyor. Geç bile kalındı değişiklik için.
Şimdi Oliveira. Şimdi Weghorst. Rachid Ghezzal. Pas güzel. Kaleciyle teke tek kaleye doğru. Kaleci de. Hakem kalk dedi o noktada ve sarı kartını da gösterdi.
Sarı kart doğru karar.
Salih ikili mücadeleyi kazandı orada. Rashica süratle ilerliyor. İleri uzattı. Defans hattı topun geçmesine izin vermiyor.
İyi kapandılar orada. Güzel müdahaleydi.
Salih Uçan. Torreira kaptı topu. O noktada oyun durdu. Hakemden faul kararı çıktı. Önce itiraz ediyor. Ben topa müdahale. Ama ters bir müdahale. Karar faul. Serbest vuruş kullanılacak.
Evet evet doğru.
Şimdi Gezal. Boşta kalıyor o noktada top. Dengesini kaybedince topu da kaybetti.
Ne oldu ona orada ya?
Nathan Redmond. Orta şansı arıyor. Top kaybı geldi. Kestiler pası o noktada. Rashica. Şimdi Mata. Girmek üzere ceza sahasına. İyi bir hamle geliyor. Bu kez uzun oynadı. Muleka. Topla etkili. İçeri doğru uzun top denemesi. Uygun alanı gördü. Müdahale zamanında. Tayyip Sanuç. Top dışarıda, taç. Evet, oyuncu değişikliği için işaret geliyor şimdi. Değişiklik yapılacak. Muleka. Zamanı oynayacak, avantajı korumak isteyecekler kuşkusuz bu dakikalarda. Sadece birkaç dakika daha dayanmaları gerekiyor. Salih Uçan. Tehlike yaratabilecek bir topu kesti orada. İyi müdahale. Salih Uçan. Gedson Fernandes. Taç. Taç.
Mücadelede son anlar artık tüm gözler hakemde. Pas sol kanada. Şimdi Gomis. Gomis kaleye doğru. Gedson Fernandes. Ve son düdükle birlikte hakem mücadeleyi bitiriyor. Takım olarak mental ve fiziksel açıdan her şeyini ortaya koyarak bu mücadeleyi kazanan taraf oluyor. Evet, yorumlarıyla maça renk katan sevgili hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz. Sonsuz teşekkürler sunuyoruz.
Ben teşekkür ederim Arda, ne demek?
Evet, bu arada bize ayrılan sürenin artık sonuna gelmiş bulunmaktayız değerli futbol severler. Herkese mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın, şen kalın, kendinize iyi bakın.